Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en güçlü Müslüman ülkelerini inceliyoruz. Sadece askeri güçlerine değil, nüfus ve ekonomi gibi faktörlere de bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. En güçlü Müslüman ülkeler. Bir ülkenin gücü askeri, ekonomik ve demografik verilere göre farklılık gösterir. Gelin, bu kriterlere göre öne çıkan ülkeleri inceleyelim. Birinci Türkiye, hem askeri gücü hem de stratejik konumuyla dikkat çekiyor. seksen beş buçuk milyondan fazla nüfusu ve bir trilyonun üzerinde gayri safi yurt içi hasılası var. Ordusu, dünya sıralamasında sekizinci, NATO'da ise üçüncü en güçlü ordu. Savunma sanayinde oldukça güçlü. İkinci Endonezya, İslam dünyasının en kalabalık ülkesi. iki yüz seksen bir milyondan fazla nüfusu ve bir trilyonun üzerinde gayri safi yurt içi hasılası var. bir milyonu aşan asker sayısı onu küresel bir güç yapıyor. Üçüncü Pakistan, nükleer gücüyle biliniyor. iki yüz elli bir milyondan fazla nüfusu ve güçlü bir savunma kapasitesi var. Yaklaşık altı yüz altmış bin aktif askeri personeli bulunuyor. Dördüncü Mısır, yüz yedi milyondan fazla nüfusu ve yaklaşık bir virgül iki milyonluk asker sayısı Mısır'a stratejik bir güç katıyor. Savunma alanında birçok ülkeyle ortak üretim yapıyor. Beşinci İran, doksan bir buçuk milyonu aşan nüfusuyla bölgesel bir güç. Savunma sanayinde kendi ihtiyaçlarının neredeyse tamamını yerli üretimle karşılıyor. Altıncı Suudi Arabistan, enerji kaynaklarıyla küresel bir etkiye sahip. Nüfusu otuz beş milyonu aşıyor ve bir trilyonun üzerinde gayri safi yurt içi hasılası var. Yıllık savunma harcamaları oldukça yüksek. Yedinci Malezya. Güneydoğu Asya'nın önemli aktörlerinden Malezya'nın nüfusu otuz dört virgül bir milyon. Gayri safi yurt içi hasılası ise dört yüz yirmi iki milyar dolar civarında. Sekizinci Birleşik Arap Emirlikleri, on bir milyondan fazla nüfusu ve dört yüz seksen üç milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılası ile finans ve ticaretin merkezlerinden biri. Gelişmiş bir savunma sanayine sahip. Dokuzuncu Nijerya, Afrika'nın en büyük ekonomisi ve en kalabalık ülkesi. iki yüz otuz iki milyondan fazla nüfusa sahip. Ordusu, dünya sıralamasında otuz dokuzuncu sırada yer alıyor. onuncu Katar, üç milyondan fazla nüfusa sahip küçük ama zengin bir ülke. Yüksek gayri safi yurt içi hasılası ve hızla büyüyen savunma sanayisiyle dikkat çekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi, bir ülkenin gücü sadece askeri kapasiteyle sınırlı değil, ekonomi ve nüfus da önemli rol oynuyor. Peki, siz bu sıralamaya katılıyor musunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın.